Sen git.
Gitti.
Asel nereye?
Oradan değil, oradan.
Oradan başlıyorsun.
O bilmiyor.
Bizim gibi zıpla.
Taş nerede?
Zıpla. Tamam. Tek tek gel şimdi. Tek ayağını kaldırarak zıpla.
Ama yapmayı bilmiyor ki.
Öğrenecek. Bir daha.
Bir daha.
Bir daha. Gel gel gitme. Bir daha derken öne.
Hayır, nasıl? Buraya geç. Zıpla zıpla zıpla. Buraya zıpla. Hadi bakayım.
Zıpla.
Zıpla.
Çift bas şimdi öbürüne.
İki ayaklı şöyle.
Evet.
Bir tane ayak.
Tamam tek.
Bir tane ayak. Bas.
Tek.
Zıpla.
Çift. Dön. Dön.
Dön dön.
Zıplayarak dön. Tamam şimdi tek git geri. Bir daha. Bir daha.
Hadi.
Taş al. Taş al.
Taş al bitti. Evet sıra abinde.
Ay.